Dırın dırın dırın. <laughs> Banadır, ben bakarım. Alo? Evet benim. <laughs> Ama size kaç kere söyledim canım, beni ayakkabılardan aramayın diye. <laughs> Kapatmam lazım. Çünkü kız arkadaşım bu espri karşısında inek trene bakar gibi bir tutum içerisinde. <laughs> Özür dilerim. Görüşürüz. Bye.
Espri diyemeyiz Kubilay çünkü espriler komik oluyor. Ayrıca da çalışıyorum.
Öf. Aman canım. Çok suratsız görüyorum seni Olga.
Monotonluktandır.
Ne demek o?
Şu demek Kubilay. Sabah akşam ocakbaşıyla ve pilatesle bir ilişki nereye kadar? Yanında da bonus olarak bu benzersiz espriler.
Ne demek istiyorsun sen?
Dırın, dırın.
<laughs> Seni de mi ayakkabılardan arıyorlar yoksa?
Hayır, ayrılık çanları çalıyor Kubi.
Sen ne demek istiyorsun Yaprak?
Üzgünüm. Heyecan, eğlence, aşk buraya kadarmış.
Burası derken ofise kadar mıymış? İş ortamı romantizmi bozuyor diyorsan biz de dışarıda buluşuruz canım.
Ayrılalım diyorum yani.
Peki, şimdi ayrılalım. Akşam yemekte görüşürüz.
Ya Kubilay niye anlamak istemiyorsun? Bu iş bitti.
Dergicilik işi değil mi? <laughs> Evet, gerçekten de. Gazeteler bu kadar ek verirse bu sektörde biter ya o. Başka sektörlere de yönelmek lazım canım.
Kubilay, kabullen artık.
Neyi Olgacığım?
Günaydın arkadaşlar.
<laughs> Günaydın Fatoş. Ben de sevgilimle tam dergi sektörünü konuşuyordum.
Ah, ah. Kabullenemiyor değil mi?
O kadar zamanın alışkanlığı tabii.
Tamam canım. Benim de bir gururum var. Ama istersen yılbaşı ayrılalım. Sene sonu daha uygun olur. Veya Çin takvimine göre yılbaşı sayılan Şubat'ta ayrılsak.
Kubilay.
Efendim?
O gün bugün. Hadi güle güle.
Herkese merhaba.
Aa, bu ne hal Tanrıverdi?
Ya yok, yağmurda biraz yürüdüm de insan ıslanıyor tabii doğal olarak. <laughs> Ya ne olacak canım, şeker miyiz eriyelim ya. Şeker dedim de aklıma geldi. Size Kanlıca'dan şekerli yoğurt aldım.
Kanlıca'dan mı?
Ta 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 ta. Kızlar, beni özlediniz mi? Yalan söylemeyin, özlemişsinizdir canım. <laughs>
Kubilay ne yapıyorsun burada? Biz sabah ayrılmadık mı?
Nereden?
Birbirimizden.
Dağ dağ kavuşmaz, insan insana kavuşur ya o.
Kubilay, bizim ilişkimiz bitti. Niye geldin?
Bak burada bir pıtın kalmış. Çok mızmızlanınca yanımda getireyim dedim ya. Hınzır seni.
İstemiyorum, orada kalsın.
Ne yapalım? Yarın getiririm ben de. <laughs>
Kubilay, insanlar ayrılınca birbirlerinden uzak dururlar. Böyle zırt pırt yaprağı görmeye gelirsen olmaz ki.
Ben yaprağı görmeye gelmedim ki canım.
Ya, niye geldin peki?
Tanrıverdi'ye bir şey sormak için geldim.
Sor abi buyur, çekinme. Anadolu rockçı her zaman insanlara yardım eder.
Ha, Tanrıverdi, sen sabah niye ıslanmıştın canım?
Yağmurdan.
Ah, ben de diyorum ki niye? Bütün gün kafama takıldı ya. Gidip bir sorayım dedim. Yani tamamen bu sebepten ya. <laughs> Eyvallah ya. <laughs>
Rock forever Kubilay abi.
Alışkanlık işte.
Ta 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 ta. Kızlar, doğru söyleyin. Beni özlediniz değil mi?
Kubilaycığım, seni özlememize pek fırsat vermiyorsun.
<laughs> Hay Allah. Ben yaprak için gelmedim ki canım. Şey için geldim.
Evet.
Arabamın anahtarlarını burada unutmuşum da. Ha Tanrıverdi.
Ha, vallahi görmedim. Görseydim her zamanki gibi kayıp eşya kutusuna atardım.
Sabah arabamı kullanıyorum. Elimi bir cebime attım. Ne beklersiniz canım? Anahtar yok.
Anahtarı burada bıraktıysan nasıl oluyor da arabanı kullanabiliyorsun?
<laughs> Hay Allah. Dalgınlık işte canım. Demek o esnada anahtar arabanın üstündeydi ha? <laughs> Madem buraya gelmiş bulundum, beraber bir kahve içmeye gidelim mi kızlar? Ne dersiniz ha?
Kubilay, sen yaprağı çok mu özlüyorsun?
Ya o değil de. Alışkanlık var işte canım. Bu ofis. Sizler. Yaprak.
Hem ben gündüzleri. Ne yapacağım ya? Biz bir arkadaş grubuyuz. Kopamayız canım. Bizim iş yeri çok sıkıcı. Almış bir peynir muhabbeti gidiyor ya. Ben artık size ne diyeyim canım?
Tanrıverdi, şuradan gidip kağıt mendil alıp gelir misin canım?
Yani aslında bizim bir daha birlikte olmamızın imkanı yoktu. Ama bu durumda bir daha deneyebiliriz.
<laughs> O zaman şu cebimde 2 gündür zıp zıp zıplayan pıtı takdim edeyim. Ha? Pıt! <laughs>
Çocuklar, benim de bir itirafım var.
Evet.
Ben Tanrıverdi'yi beğeniyorum. Aa, burun pıtı ha?
Yani alışkanlık işte Fatoş, biliyorsun.
Ayrıca kış da kapıda ya. <laughs>
Yani kışın biliyorsun işte yani sevgili bulmak hiç kolay değil.
Yorma kendini Yaprakçığım, boş ver, anladım zaten.
Sevgili bulmak demişken ne oldu? Tanrıverdi'yle aranız nasıl canım?
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.